Hakuna Matata.
Merhabalar, ben İlve.
Ben Meva.
Bugün İnanılmaz Aile filmi hakkında konuşacağız. Filmin konusu süper güçleri olan kahramanlar var. Bu insanlar özel güçlerle doğuyor. Kahramanlık yasaklanıyor ve kahramanlar kimliklerini gizlemek zorunda kalıyorlar.
Ve ana karakterimiz Bob bu iş zoruna gidiyor ve geçmişi çok özlüyor. Bu yüzden kendisi arkadaşıyla birlikte polis telsizlerini izleyerek kahramanlık yapmaya çalışıyor. Bir süre ailesinden gizli bir şekilde kahramanlık yapıyor.
Film genel olarak aksiyon, süper güçler ve macera içeriyor. Ana karakterimiz olan Bob'a bir görev veriyorlar.
Daha sonrasında Bob bu göreve gidiyor ve kötü adamın işini yapıyor aslında.
Bilmeden yapıyor.
Konular çok karışık. Her yerden bir şey çıkıyor. Anlayamıyoruz biz ya.
Kim kötü kim iyi belli olmuyor.
Neyse.
Karakterler! <laughs> Evet, şimdi bir tane Bob'umuz var. Sarışın üçgen böyle üçgen bir vücudu var.
Bir tane de bir de burnu küçük.
Bir de burnu küçük böyle kafası.
Sonra Bob'un karısı eskiden de bir kahraman olan estetik kadın Helen var.
Lastik kız.
Bu da bizim anne rolümüzde mükemmel annesi. Tebrikler Helen.
Sonra Violet var. Violet utangaç, görünmez olabilen süper kalkanı olan mükemmel bir kız.
Mükemmel bir ergensin. Tebrikler Helen. Son sahnede.
Hayır, Helen değil, Violet.
Violet pardon. <laughs> Helen kimdi? O zaman sen kimsin?
Sonra Flash var. Flash'ın süper gücü Flash yani şey koşuyor.
Daha sonrasında bir adet bebeğimiz var. Bebeğin adını unuttuk.
Jack Jack.
Jack Jack. Film boyunca hiçbir şey söylemiyor. Jack Jack bir ana karakter ama son sahnede <laughs> diye adamın üstüne atlıyor. Adamın saçlarını yolup adama tekme atıyor. Tebrikler Jack Jack. Mükemmel bir bebeksin. Evet, karakterimizi tanıdığımıza göre
Ah, şey var. Buz adam. Bir de şimdi şuraya bir Edna fotoğrafı alalım. <laughs> Buradan beni Edna'ya benzeten arkadaşlarıma sesleniyorum. Lütfen Edna gibi bir karaktere beni benzetmeyi. Tamam, benziyor olabiliriz ama karakterlik kesinlikle aynı değil. Karakterlerin çok karakteristik özellikleri vardı. Mesela Violet karakteri utangaç, birazcık güçlü, sürekli kardeşiyle kavga halinde. Bu onun karakteristik özellikleriydi. Böyle ergen havası vardı kızda.
karakterlerin tasarımları mükemmeldi. Hele o hikayelendirme tasarımlarıyla. Mesela bir kısımda sanırım Edna karakterine pelerinli bir kostüm istediğini söyledi. Pelerinli kostümün hikayesini anlatmaya başladı. Bak kasırga adam peleriniyle birlikte kasırgaya takıldı. Ve bir tane kadın, o mükemmeldi. Uçağın yanından geçerken uçağın pervanesine pelerin takıldı dedi. Ve kadın o sırada hikaye işte flashback yapıyorlar. Kadın pervanenin içine giriyor. O çok güzel bir hikayelendirmeydi. Güzeldi ve komikti.
Ve filmin sonunda ona dönüyoruz ve pelerinli kötü karakter Pelerin yüzünden yeniliyor. Oradaki detayları gerçekten fark edince çok şey yaptım ki dedim ki bununla kesinlikle dönecekler bu konuya dedim. Bu pelerin gelecek bir şekilde bulacak bizi dedim ve sonunda kötü karakter pelerin yüzünden gitti. Edna karakterinin replikleri çok komikti. Sürekli ay yalvarmana gerek yok, teşekkürler, önemli değil falan yapıyor. Ama kimse orada ona yalvarmıyor. Yani yalvartması için zorluyor karşısındaki insanı. Politika yapıyor, pazarlık yapıyor, ticaret <laughs> yapıyor. Işıklandırmaları çok iyiydi. Karakterlere gelen ışık, yansımalar çok iyiydi.
Ben eleştirecek olursam karakterlerin görünüşleri insandan daha çok böyle şeydi.
Animasyon tarzı o işte. Ben yarım saattir ondan bahsediyorum.
Çok öyle.
Animasyon tarzları öyle. İnsanları kendi çizim tarzlarına göre yorumlamışlar. Bir insanın karakteristik özelliklerini o çizimle ortaya koymuşlar yani. Filmin genel olarak çocukların seveceğini düşünüyoruz. Yani birkaç detay atlarsak. Aksiyon, macera, süper güçler filmlerini genel olarak çocuklar çok sever.
Aksiyon sahnelerinde müzik koyduklarında duygularını çabucak değiştiriyor. Mesela bir aksiyon sahnesine tatlı bir müzik koysalardı, böyle hani
Slow mo bir aksiyon sahnesi varmış gibi.
lofi hip hop falan koysalardı, o sahneyi sanki komedi yaparlarmış gibi. Evet, bugün de bir konuğumuz var. Nana geliyor. Evet Nana, ilk olarak hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kaç yaşındasın?
9.
Adını söyledik. Nerelisin?
Tanzanyalıyım.
Bize Tanzanya'dan bahseder misin?
Tabii ki. Orada çok çocuk oluyor. Her zamanki gibi çocuklar oynuyor.
Tanzanya'da veya genel olarak gündelik yaşamda yapmayı sevdiğin şeyler nelerdir?
Meyve toplamak.
Meyve toplamak çok güzel etkinlik.
Hangi meyveleri seversin?
En çok çilek severim ve armut.
Peki Tanzanya'da çilek ve armut var mı?
Yok, sadece köylerde biraz ekiyoruz. Şimdi annem bir tane şey açtı. Evin yanında bir meyve şeyi var. Orada içinde bir sürü çeşit çeşit burada olan şeyler bütün orada oraya götürdü. Onlar da yavaş yavaş oluyorlar.
Çok güzel. Her şey.
Mesela süper kahramanlığı, aile filmleri, hayvan filmleri, prenses filmleri veya işte sihirli filmler, aksiyon filmleri, macera veya doğayla alakalı filmler. En sevdiğin hangisi?
Hayvan filmler.
Ya. Evet. Peki bu film hakkında düşüncelerin nelerdi? İnanılmaz Aile filmi hakkında.
Kahramanlar.
En sevdiğin karakter neydi?
En çok eller.
Bizim mesela Meva ile en beğendiğimiz sahne, çocuk aslında çok hızlı koşuyor ama ailesi fark ettirmesin diye hızlı koş, hızlı oradan komut veriyor ona. Hızlı koş. Sonra diyor hayır yavaşla. Tamam birinci olma, birinci olma, ikinci ol. Çocuk çünkü isterse ya birinci olur, ikinci de olur.
Annesi diyor ki hızlı koş, babası diyor yavaş koş.
Evet, orası çok komikti.
Sonra yanlarındaki adam böyle dönüp yaptı. Sonra şey yapıyorlar. Birinci olma, ikinci ol dedi. Sonra çocuk ikinci oldu.
<laughs> Çok komikti.
Filmdeki en mutluluk verici sahne oydu sanırım. Filmdeki müzikler hakkında düşüncelerin neler? Yani filmdeki müzikleri fark ettin mi?
Onu fark etmedim.
Müziklere dikkat edelim. <laughs> Ve her zaman yanında ukulele <laughs> taşıyan İlve.
Bildiğin bir şarkı var mı? Mesela kendi dilinde olabilir.
Ha, evet.
Beğendiğin bir şarkı var mı?
Evet.
Bize söyler misin ismini?
İsmi yok ki.
Peki şarkının sözleri nasıl?
Mesela bir çocuk doğursa bir gün o müziği açıyorlar. Öyle benzetiyorlar. Bir şey olursa, küçücük bir şey olursa o şarkı söylüyorlar.
Ha, peki bize o şarkıyı söyler misin?
Tabii söylerim. Ye ye nenga ye ye ma ye enenga jangenda ninye na jogi la le ye e la le ye ye la le la le ye ye e ye ye e ye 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 la le ye la le ye la le ye la le ye ye la le ye la le ye la le ye la le ye.
Çok güzel. Çok güzel. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Sen bu filmi önerir misin arkadaşlarına veya tanıştığın insanlara?
Tabii.
Filmi 10 üzerinden puanlandırsaydın kaç verirdin?
10 veriyorum.
Ya.
Bizim izlediğin için teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Hakuna Matata.
Hakuna
Matata.
Hakuna Matata.
Evet, Nana'ya geldiği için çok teşekkür ediyoruz. Kendisine kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. İzleyen Nana'ya selamlar olsun. İnanılmaz Aile filmine 10 üzerinden puanım 6. Az önce 7'ydi.
Düşürmeye karar verdim.
Tamam. Ben Meva.
Ben İlve. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ayrıca 2000... Bir dakika. Bizi yeni takip eden herkese çok teşekkür ediyoruz ve kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz.
Bizi takip etmeye devam edin. <laughs>
Hoşçakalın.
Hakuna Matata.
Dere gidiyor dere ya la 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 la, kumunu sere sere ya la la li. Götür dere ya la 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 la, yarın olduğu yere ya la la li. Amanın aman aman, zamanın zaman zaman, bizim düğüne zaman ya la la li. Ben armudu dişledim ya la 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 la, sapını gümüşledim ya la la li.
Benim okurum şey oldu, ne yapacağız ki biz şimdi?